Değerli izleyenler, herkese merhaba. Şu haberimizle karşınızdayız. Ceyş-i Suri yutalibul kuvvatul Kurdiye bi inhisabı min manatıkı şarkıl Halep. Suriye ordusu Y P G güçlerinin Halep'in doğusundan doğusundaki bölgelerden çekilmesini talep etti. Evet değerli izleyenler, bu haberin ayrıntılarını sizlere nakledeceğiz. Talebe Ceyş-i Suri Thülâthâ selâsete aşer Yenayir. Suriye ordusu Ocağın on üçünde talep etti. Min kuvatil kurdiyel inhisabu min manatıkilleti tusaytir aleyha şarkıl medinetil Halep. Kimden talep etti? Y P G'den güçlerini çekmesini, Halep'in doğusunda saldırdığı bölgelerden çekmesini talep ediyor. Bi itticahin nehril Fırat. Fırat nehrine doğru. Ve ba'de yevmeyni min i'lanil kuvatil hukumiyye saytaretiha ala kamil Medine. İki gün sonra Medine'nin tamamı, şehrin tamamını sarması sonucunda, kuşatması sonucunda bu talepte bulunuyor. Ve kâle ceyş fi beyanin neşrihi televizyon resmi ve bu resmi televizyon açıklamalarında ala kâfetil mücami'il musallaha bihâzihil mantıka inhisabu ila şerkil Fırat.
Yeterli sayıda bulunan askeri güçlerinin Fırat'ın doğusuna çekilmesini talep etti. Ma'lena mantıkatul vaki'a ila şerq min medineti Halep vusulen ila nehril Fırat mantıkatul askeriye muglaka. Yani kısaca bu haberimizden anlaşılıyor. Suriye ordusu Halep kuşatmasında Y P G güçlerinin tamamen Halep'ten çıkmasını ve Fırat'ın doğusuna doğru çekilmesini talep ediyor. Evet. Haberimiz bu kadar. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi günler.